Şu anda Anadolu Üniversitesi İşitme Engelliler Öğretmenliği Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Sayın Doçent Doktor Zerrin Turan hocamızla birlikteyiz. Hocam öncelikle merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hocam bu işitme kayıplı bireylerin işitme cihazı ve koklear implant kullandıklarında işitme kayıplarının normale döneceğine dair bir algı var. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani, emm, bunu duyuyoruz. Aileler de çok istiyorlar. Yani işitme kaybı cihaz takıldığı zaman hallolsun veya implant olduktan sonra işitme normale dönsün diye. Fakat maalesef böyle bir şey söz konusu değil. Eee, hem işitme cihazları hem de koklear implantlar işitmeyi düzeltmek üzere, yani tedavi etmek üzere düzenlenmiş cihazlar değiller. Ancak işitme kaybı durumunda, emm, kişiye çok büyük fayda sağlıyorlar. İşitme kaybının derecesi arttıkça tabii işitme cihazından sağlanan fayda azalıyor. Dolayısıyla o zaman da koklear implantlar uygulaması ge- gerçekleşiyor. Fakat dediğim gibi hem koklear implantlar hem de işitme cihazları işitmeyi normalleştiren değil, işitmeye yardımcı olan cihazlar.
Ee, peki hocam bu koklear implant bildiğim kadarıyla ameliyatla uygulanan bir işitme cihazı. O zaman neden bu koklear implanta ihtiyaç duyuyoruz?
Koklear implantlar işitme cihazından fayda sağlayamayan bireyler için uygun. İşitme kaybı çok ileri derecede olduğu zaman özellikle ince frekansları algılamada bugünkü teknoloji yetersiz kalıyor. Dolayısıyla orta kulağı ve iç kulağı bypass ederek doğrudan doğruya işitme sinirini uyararak koklear implantları kullandığımız zaman kişiye çok fazla işitme sağlıyoruz. Yani işitme cihazıyla veremeyeceğimiz kadar işitmeyi koklear implant uygulamalarıyla yapıyoruz. Ee, erken yapıldığı takdirde koklear implantlar çocuklarda çok büyük gelişme görülüyor ve beş altı yaş civarında büyük bir kısmının normal işiten yaşıtlarını yakalaması hedefleniyor. Yani dil açısından, dil gelişimi açısından. Ee, tabii sizin de dediğiniz gibi cerrahi bir müdahale olduğu için adayların son derece de iyi seçilmesi ve ameliyat sonrasında da çok iyi takiplerinin yapılması ve eğitimlerinin yapılması gerekiyor.
Peki bu koklear implant operasyonları için belli bir yaş kriteri var mı?
Ne kadar erken o kadar iyi. Aynı işitme cihazlarında olduğu gibi artık günümüzde biliyorsunuz işitme kayıplarını çok erken teşhis etmek mümkün yeni doğan işitme tarama programlarıyla. Türkiye'de de bu program yaygın olarak uygulanıyor ve artık bebekleri yani hastaneden taburcu olmadan önce test ediyoruz ve işitme kaybı şüphesi varsa eğer ileri odyoloji tetkikleriyle üç dört aylıkken artık tanılayıp cihazlandırmamız mümkün oluyor. Daha sonrasında da eğitime hemen başlandığı zaman bir yaş civarında anlaşılıyor çocuk cihazdan fayda sağlıyor mu sağlamıyor mu? O zaman koklear implant için yönlendirebiliyoruz. Tabii daha büyük yaştaki çocuklar için de uygulamalar yapılıyor. Fakat burada çocukların bireysel özelliklerine göre değerlendirilmesi önem taşıyor.
Çocuğun dil gelişimi ameliyat kararının verilmesinde en büyük etken. Yani çocuğun kronolojik yaşıyla dil yaşı arasındaki fark açıldıkça koklear implanttan sağlanan fayda da azalıyor. Onun için bu kriterleri göz önünde tutarak her bir çocuk büyük yaşlarda da bireysel olarak değerlendirilmeli, eğer gerçek bir fayda sağlanması isteniyorsa.
Ee, o zaman şöyle mi anlamalıyız hocam? Bir kulağına koklear implant operasyonu yapıldığı zaman çocuk bu yeterli oluyor çocuk için.
Aslında değil. Eee, dünyadaki uygulamalara baktığımız zaman, yani dünyadaki uygulamalar dediğimiz zaman tabii Batı Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri, Kanada gibi ülkelerden bahsediyorum. Artık çift taraflı implant uygulanıyor. Çünkü çift taraflı dinlemenin çok büyük avantajları var kişiye. Eee, fakat Türkiye'de henüz öyle bir uygulama yok. Bu alanda çalışmalar var fakat daha herhangi bir yasa çıkmış durumda değil. Şu an için devlet tek kulağı ödüyor. Diğer kulağı da isterse aile kendisi ödeyerek ikinci implantını yaptırabiliyor. E, fakat biz karşı kulakta da implant yerine mutlaka işitme cihazının kullanılması gerektiğini söylüyoruz. Çünkü e, oradaki işitme sinirine ve işitmeyi aktif halde tutmak gerekiyor. Eğer ileride oraya da ikinci bir operasyon yapılacaksa işitme cihazının kullanılmış olması çocuğa çok büyük fayda sağlıyor. Bu nedenle bizim uygulamamız bir kulakta implant, diğer kulakta da işitme cihazı.
Peki bu koklear implantla birlikte F M sistemleri popülerliğini artırmaya başladı. Bu F M sistemleri hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii F M sistemler işitme cihazları veya koklear implantlar gibi işitmeyi doğrudan doğruya iyileştiren cihazlar değiller. Bunlara bağlı olarak kullanılıyorlar ve radyo dalgalarıyla çalışıyorlar. Dolayısıyla sesin hava yoluyla kaybettiği şiddeti radyo dalgaları önlüyor. Yani öğretmen nasıl konuştuysa çocuğun kulağına aynı şekilde gidiyor. İki parçası var. Bir parçayı öğretmeni, annesi veya kimin sesini duymasını istiyorsak o kişi kullanıyor. Diğeri de çocuğun üzerindeki alıcı oluyor. Ee, bu alıcı sayesinde, alıcı ve verici sayesinde çocuk konuşan kişinin sesini her zaman için hangi uzaklıkta olursa olsun, hangi gürültünün içinde olursa olsun kulağına çok yakından konuşuyormuş gibi duyuyor. Dolayısıyla söylenenleri çok daha rahat anlıyor. Özellikle bizim çocuklarımız açısından düşünürsek kaynaştırmaya gidenlerde F M sistemler olmazsa olmaz. Çünkü biliyorsunuz sınıflar kalabalık ve gürültülü. Öğretmen işte hareket ediyor, çocuktan uzaklaşıyor, yakınlaşıyor. Bütün bunlar çocuğun öğretmenin söylediklerini anlamasını zorlaştırıyor. Dolayısıyla çocuklar eğer okula gidiyorlarsa, kaynaştırmaya gidiyorlarsa mutlaka F M sistemlerinin olması gerekiyor.
Peki bu F M sistemler sadece koklear implant kullanıcıları için mi?
Hayır, işitme cihazı kullananlar için de mutlaka olması gerekiyor.
Peki hocam bu F M sistemlerini kullanmak sınıf öğretmenine herhangi bir zorluk, bir yük getiriyor mu?
Hayır, öğretmen sadece mikrofonu üzerine koyacak ve açacak. Çocuğun da alıcısını açarak çalışıp çalışmadığını kontrol edecek. Bunun dışında başka bir şey yapmasına gerek yok. Tabii öğretmenin dikkat etmesi gereken mikrofonun üstü kapanmayacak. İşte ağzından çok uzakta olmayacak. Mesela beline takmayacak, cebine koymayacak. Mikrofonun üzeri ceketiyle, gömleğiyle, herhangi bir şeyle kapanmayacak ki sesin kalitesi bozulmasın. Bunun dışında yapması gereken başka bir şey yok.
Evet. Ee, hocam bu işitme kayıplı çocuklar işitme cihazı kullanıyorlar. Koklear implant, az önce söylediğiniz gibi F M sistemleri kullanıyorlar. Peki bu cihazların kontrolleri önemli mi? Bu kontrolleri ne sıklıkla, ne şekilde yapmalıyız?
Kontrolleri önemli tabii çünkü cihazlar çocuğun üzerinde olabilir fakat bir parçasında bozukluk varsa bile çocuğa ses gitmiyor demektir. Bu nedenle her gün anne babalar cihazı takmadan önce pili dolu mu, cihaz açık mı, volüm kontrolü olması gereken yerde mi, kalıpları temiz mi, kulağına güzelce oturuyor mu onlara bakmalılar. Aynı zamanda da gün içinde ara ara e, öğretmenler de tabii sınıfta kontrol etmeliler cihaz düzgün çalışıyor mu diye. O da çok kolay. Eğer elinizi çocuğun kulağına yaklaştırırsanız küçük bir ötme sesi duyarsınız. Bu cihazın çalıştığını gösterir bize. E, bunun dışında koklear implantlarında kendilerine ait e, kontrol aparatları var. Gene evden çıkmadan önce bunlarla kontrol edilirse ve gün içinde de çocuğun sese tepkileri gözlenerek e, sese bakıp bakmadığı kontrol edilirse ara ara e, sağlıklı bir kullanım mümkün olacaktır. Bunun dışında elektronik cihazlarla yapılan kontrolleri var. Bu bize daha detaylı bilgi veriyor. Tabii bu evlerde bulunmuyor, okullarda bulunmuyor ancak firmalarda olabilir. Onun için aileler cihazı aldıkları firmalarla ilişkiye geçerlerse belirli aralıklarla cihaz bakımlarını orada da yaptırabilirler.
Peki hocam, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.